hocam? Şimdi dinleyicimiz diyor ki film arasındaki müzikler oluyor falan. Mesela bizde de geçiş müzikler oluyor. Çok kimseden kafa takılıyor. E efendim işte TGRT'de niye müzik var? Ölünün körüne. <laughs> Sana soracaktık tamam mı? <laughs> sen düşünme arkadaşım onu. Sen düşünme. TGRT'nin sahibi var. Allah, Allah, Allah ona soracak hesabı. Sana değil. Dinleme sen. Efendim geçiş müziği. E, bas gelinde düğme yok mu? Kız Geçmiş, geç, geçten sonra dinle. Niye şey yapıyorsun ki? o eski binadayken bir gün e, sabahın dokuz muydu, onu muydu falan. Odada da diğer arkadaşlar öğleden sonra geliyorlardı falan. Sadece ben varıp gelen telefondan hepsine ben bakayım bir tanesi. Dedi bu akşam, dün akşam dedi işte dedi. Ne dedi ya? avşar mı dedi, ne dedi? ...Hülya avşar dedi bak yanlış hatırlamıyorum. İşte onun konserini yayınladınız. Ya o zaman da o eski binada ...Hülya Avşar'ın tekeri de değer program hiç olmadı. Dedim öyle program yapmıyor ki dedim aynı şekilde. Dün akşam yayınladı. Nerede yayınladı dedim. E işte dedi. i̇şte bir konserini yayınladı. Haber olarak Haber, vermişler. Haberlerde. Haber vermiştir herhalde. Saat kaçta yayınladı? E dedi 11'de dedim. Ha. 9'da dedim huzura doğru vardı. Onu da dedim izledin mi? E şey yap e dedim sen dedim Hülya Avşar neredeyse oraya boşuyor dedim. o, <laughs> utanmadan dedim bir de kalkıyorsun dedim tenkin ediyorsun. Utanmadan kalkıyorsun bir de senki de küt diye kapattı hemen. E şimdi bizde de var öyle. Ukala tipler. Aaa ihlasa yakıştıramadık falan filan diye başlıyor. Sanki sen e, kendin dört dörtlüksün de ondan sonra. E, kendisini ihlasın üstünde görüyor. Ha, kendisini ihlasın üstünde görüyor. İhlasın ortaya koymuş olduğu kitapları bellidir. Yayınları da bellidir. E, efendim işte onlar uygun olmuyor. E, dinleme bakma. Mecbur musun be arkadaşım ya. Değil mi? Yani. E, biz, he, biz, demiyoruz ki aynı şekilde efem TGRT FM'de de TGRT Haber'de de TGRT Belgesel'de de TGRT EU'da -E da e, yani haram bir fiil aynı şekilde yayınlanmıyor falan filan öyle demiyoruz. Hangi ülkede yaşıyorsun? Mecbursun buranın Mecbur kanunlarına göre. Var. Bütün bu kanunlar içerisinde yani Allah adına lütfetti ihsan etti bu hizmetler yapılıyor. Birazcık aynı şekilde akıllı, akıllı düşünün ya. E, Dolayısıyla e, hani bir film izliyorsun falan, kızı ver sesini ya, bunu bize soruncaya kadar değil mi? Hani bazı filmlerde tutuyor bir tane şarkı çıkartıyor. şarkı söyler e, o zaman kız sesini, değil mi? Efem onu izlesem günah olur mu? İzleme ya, değil mi? Ya e, onu da bana soracaksın yani, tamam? Elinde olan şeyler var, Olmadı mı? ilerlet yani, hiç bir video filan sayan. Ya başka tarafa geçiver. Efem gelelim ikinci ve son. Peki oturup film seyretmek şey mi? Maalesef yani olur mu? Maalesef yani hem olur hem olmaz. Ezen bir şeydir. Yani böyle belgesel niteliğindedir. nedir veya tanıcak bir şeyler öğretiyordur veya tarihi bir şeydir e, veya da öğrenmesi gerekiyordur. Evet. mesela TGT belgeselinde yayılan Evliya Kiram'la filmler var mesela değil mi? Hayatlar var. bunlar tamam. No problem. Ya ama lüzumsuz bir şey lüzum şey mesela dizilerin çoğu öyle. Hep dedi tamam mı? Aa kaynana geldi ne dedi? Gelin kaynana ne dedi? Aa görümce geldi işte şey yaptı. Aa komşu geldi bir fitne çıkardı. Dur dur. Ha. Ahlaksızlık. Ahlaksızlık. Yani, çarpık ilişkiler. Ondan ya. sonra e, şimdi evdeki diyorsun. Ya dur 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 ne diyecek ya? Ne diyecek adam senaryo, senaryo uydurdu uydurdu yaptı. Hatırıma şey geliyor onu anlatıyorum ben. Evde de anlatıyorum falan. Şimdi eee Günel Bolat. Allah selamet versin. Zaman zaman bazen iş şey ya. edeceğim, yapıyorlar diye. gazetede Yapıyorlardı. Ee, şimdi beraber çalışıyorduk Türkiye Gazetesi'nde. Bizim sayfa servisinde. O hikaye roman bölümünde. O da kendisi edebiyat mezunuydu. Hikaye şey yapıyordu falan. Evvel abiler ona dedi. Kendi dedi bak şey yapma onda kendi e, edebiyat fakültesi mezunları var geliyor işte roman yazarken yok işte güneş doğarken şöyle yani romantik. Ya geç onlar. Bugün insanlar onlara takıl. Doğrudan doğruya hadisenin içerisine geç. E şimdi hakikaten öyle başladı. Emir abi'nin kayın kayın bir şey yapıyor. E şimdi beraberce konuşuyoruz şeyde e, bizim sayfada. E ondan sonra bir gün namaz kılarken bu namaz arasında koşarak geldi. Ne, ne bir şey adırma geldi dedi Onu dedi yazdı gitti falan. <laughs> ya hepsi uyduruk tamam mı? Hepsi uyduruk. <laughs> Ama ya yani kadınlar bir hoşuna gitmiş yani. Hanımannet de okuyor onu. Tamam mı? kendi kendine vah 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 ne olacak şimdi yeni evlenen bir çift var işte divan almışlar onda anahtarı bir yerde unutmuşlar uyduruk hepsi tamam mı böyle bir hasi olmamış yağmur yağacak eyvah eyvah divanlar da ıslanacak şimdi aldıkları divanlar da ıslanacak yani yazanın kurguladığı şey ha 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 yani öyle bir hasi olmamış yani, tamam. evet. e şimdi ki e, dediğin dizilerdeki de oturuyor adam aynı şekilde bir şey uydurup uydurup şey yapıyor ve bir de dediğin gibi e, e, dinin e, dini yıkmak için gizli bir şekilde oralara şeyler yerleştiriyorlar. Ahlaksızlığı yerleştiriyor, ha. bilmem neyi yerleştiriyor falan. Yani böyle şeyler izlenmez ve dinlenmez. Yani insanların anlayışları da kıt. Siz her, her zaman söylüyorsunuz ya. Yani dinleyicimiz bir aradaki müziği soracağına önce bunu bir sorsaydı. Değil mi? Yani ben dizi diziyi mutlaka izlemem lazım lazımca. Sanki Far Ama arada da, arada da müzik olmasa iyi olur. olur. Hiç alakası olmayan e, şimdi e, yaygın ya Bunlar böyle şey yapınca hemen o hadis-i hatırıma geliyor. Ahir zamanda yazar çizer çoğalacak. Hakikaten çok. Şimdi herkes YouTube'da bir şey yapıyor falan. Efendim biz şöyle şöyle işte resimle çekip belgeli şartı bunları yayınlayacağız ama bunların altına müzik koysak olur mu olmaz mı? Allah Allah. Ya çok önemli bunlar. Sen bilmiyor musun Mustafa Bey? Başına gömer. <laughs> Sen de başmakçı İsparta'yı çeksene. <laughs> Siz bıraksanız ben neler yapacağım da. <laughs> <gülüyor> i̇zin, izin <gülüyor> alamıyorum. <gülüyor> e, dolayısıyla uygun olmaz onlar. Efendim... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.